bence. Böyle bir bakayım. burada bir şey var sanki derken. Ama vallahi 762 silah buldum. Allah Allah. Kanka özür dilerim. Çok, çok yok. Kanka ne oluyor lan? Nasıl bir oyun? <laughs> Eskiden şey var. Adam sıkıntılı biraz abi dikkat et abi onun arkasına gelme bunun arkasına gel geleceğim geleceğim ah be geleceğim, abi. Geleceğim. geleceğim ya yo abi. gerek yok kardeşim ya soldan abi bu adam hili. hile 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 aynı hile ya siz hile. kötü oldu göremiyorum 180. adamı. Böyle güzel oldu ya. Bomba geldi. Sen görüyon ama bende ses kasıyo vurdum ee, Yemin ediyorum ya. efsane vurdum adam düşmedi Aha vurdum düştük OOO MY SHİT Mert görmeliydin Mert miydi? <laughs> Valla kafadan izliyodum Mert, oğlum Anladım. bir vurdum motorluyu bak burada giderken bir vurdum, bir de şurada vurdum iki. Aa, gördüm. Yeterli yani... yani... Yakın. Bir abi lütfen. Kaç kil? Ne? Ne? Yak. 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 Gerçekten dünyanın en iyi bombası. Net haberim yok. Bir kişidir diye e, atıyorum ve sadece bir ses duyuyorum ve şurada Yok artık ya. Cidden yok artık ya. Ayak sesi. Meka. Evet. 8 x Evet. Mezarcı. Evet. Normaldir o zaman spray atması. Evet. Bir mezarcıysak 8 spray MK'yı atarız. Oha! <laughs> ne yaptım lan? Vay! Nasıl spreydi kaç kişi düştü <laughs> Vay canına! Oğlum sen neymişsin be abi? Diye itiraf etmediğim çok güzel bir spray Çok güzel spray transferdi üçü de Oyunun sonları güzel ha Hala araç geldi. Ali! Bir takım daha var hala Lan! Yine karıştırdık mı oyunculuğumuzu? Yukarıda hala adamlar var Düştü birisi Hadi bomba Göster gücünü işte Öldüm bomba. sıkıntı al Çok güzel Atlayacak bir de atlıcak Daha var daha var daha var daha var Düşme düşme hiç gerek yok Atlayacak o Ben sürünüyorum sana Geri içeri düşme. Geri içeri Girdim ben içeri Beni Bekle abi bekle Al, bekle kör bekle. Abi kaldır seni. Can bassam daha iyi değil mi? Kaldır sen. Atadım, atladım, atladım, at. Çok güzel Bana sıkıyorlar. Acele etme gösterme gösterme gösterme. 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 Ben de, ben de. Kilimi aldım kilimi aldım sıkıntı yok Çıkın vurun çıkın vurun çıkın vurun Vurun parçalayın onları Şu evin içinde şu evin içinde parçalı onları Çıktım ben dışarı beni vuracaklar gir abi gir Gir içeride pusudalar Gir abi parçala onları Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi bir helal lan Helal lan size İşte bu işte bu Helal Wow. Wow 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 wow. Baya iyi abi ya. Abi çok iyi ya. Screenshot, screenshot. Screenshot alın. Bağıra bağıra fark koyduk. bir dakika, Discord'a toplan, Discord'a toplan. <laughs> Kanka Discord'a toplan. Discord'a